Pingimle beraber uçtum ben de 360 derece havada. M24'ü alacağım oradan. Scar mermisi yok. Bekliyorum. Güzeldi. İyi vuruştu. Leşimi çalma. Nereye kaçıyorsun? Leşimi çalma. Fena başlamadık. Silah olunca oynuyoruz bu oyunu. Aa bak leşimi çaldı. Şu runlara tuş atamam lazım. Tamam, senin arkadaşın gelebilir seni kurtarmaya. Orada iki kişiydiniz galiba. O kadar uzaklaşmana izin veremem ama. Hemen bir tuş atayım ben şunlara. Unuttum. Kankam seni gördüm.
O drop shotlar işlemiyor burada. Şu an gayet iyi ilerliyoruz. Militeriden 9 leşte çıktık. Çok detaylı bakmadım aslında. Baksam fişek bulabilir miyim? Gördüm. Sen bot musun? M4 devam etsek mi derken iyi idare ettik aslında burada. Köprü pususu. Nerede arkadaşın? Bir kişi miydi bu arkadaş ya? Sanki iki kişi gördüğüm gibi. Evet, tahmin ettiğim gibi. Gördüm seni, niye saklandın? Kaskın iki değil miydi senin? Uzaklardan bir arkadaş geliyor sana doğru. Tamam. Burayı da hallettik.
Ama bir dakika, bayılan arkadaş bu arkadaşın arkadaşı değil sanırım. Evet. Evet. Pink girdi. Doğa Koç. Furi Şahin. Bu arkadaşlar nereye gidiyorlardı acaba? İyi çıktık. Bir bomba deneyelim oraya. Yani AWM'yi yiyip de ölmemeni beğendim. Bir bomba daha deneyeceğim. Tamamdır. Bu kadar basit işte olay. Seni gördüm. Seni gördüm. Arkadaki arkadaşa da dikkat edelim. Tamam. Çok güzel yedin. Çok güzel yedin biliyorsun değil mi? Bu arkadaş daha göstermez dediğim anda gösterdi. Sen nereye kaçıyorsun? Sen nereye kaçıyorsun? Elimde AWM var. Kaldı iki kişi, biri önümde. Onu biliyorum. Onu alana giderken öldürebilirim. Şu an pozisyon avantajı bende. Bomba atabilme riskine karşı biraz geri çekiliyorum.
Senin yerini biliyoruz tamam da diğer arkadaş nerede? Benim şu an tek korkum, çekincem o. Derken seni görmüş olmam. Kaldık mı baş başa? Ah bir bombam olsa. Ah bir bombam olsa neler yapacağım da. Ben geleceğim oraya, bekle bekle. Yavaş yavaş geliyorum. Evet sevgili YouTube. Bu videomuz da böyleydi. Umarım hoşunuza gitmiştir. Tam 24 leş 3018 hasarla çok güzel bir oyundu benim için. İzlediğiniz için keyif almışsınızdır. Ben oynarken çok keyif aldım. Videoyu beğendiyseniz lütfen like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın. Ayrıntılı istatistiğimiz de böyle.